Ali! Ali!
Sakin olun Eda Hanım.
Kendine gel.
Ali, Ali nerede?
O getirdi seni buraya yavrum!
Ali'm benim, canım sevgilim, söyleyin nerede o?
Boş yere üzüyorsun kendini Eda, hem artık bulamazsın onu, şehri terk etti.
Hayır, onu bu haliyle de seviyorum, anlaması lazımdı beni, ona anlatmalıyım, anlıyor musun Necla? Her şeyiyle, olduğu gibi kendisini sevdiğimi söylemeliyim ona.
Artık çok geç, o gitti diyorum sana!
Nereye gittiğini tahmin ediyorum, bulmalıyım onu, yetişmeliyim, çabuk hazırla dedi beni!
Ada göründü hanımefendi, ada göründü! Bakın bakın, ada göründü hanımefendiciğim!
Döneceksiniz değil mi hanımefendi? İyi bağla.
Hayır, dönmeyeceğim, artık benim yerim burası, siz dönebilirsiniz.
Çöz oğlum çöz, dönüyoruz.
Hey, Asım baba! Asım baba!
Eda Hanım, hoş geldiniz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Asım baba, Ali nerede gördün mü?
Ali mi, şey...
Ne oldu Asım baba? Yoksa Ali evleniyor mu?
Evet kızım. Bu onun düğün alayı.
Ali, Ali'm benim!
Dur gitme ona, görmesin seni. Aksi halde ikinizin de hayatı mahvolacak.
Ama onu bu haliyle de sevdiğimi söylemeliyim ona!
Bu neyi değiştirir ki? Seni gördükçe sakat ayağını hatırlayacak. Nefretle anacaktır seni, anlıyor musun, nefretle! Aranızda kin ve nefretle yoğrulmuş bir hayat olacak. Bu kötülüğü yapma ona. Bırak mesut olsunlar.
Hayır, hayır olamaz! Sevdim seni, hem de ölesiye sevdim! Benden başkasıyla evlenmene tahammül edemem, yaşayamam sensiz!
Eda! Eda! Seni gördükçe sakat ayağını hatırlayacak. Nefretle anacaktır seni. Nefretle anacaktır seni. Nefretle anacaktır seni. Nefretle anacaktır seni. Nefretle anacaktır seni.
Geçmiş olsun bacım.
Geçmiş olsun bacım.
Geçmiş olsun bacım. Geçmiş olsun bacım.
Ali'm!